Herkese merhabalar, ben Elif. Bugün sizlerle birlikte tuzlu kurabiye yapacağız. Malzemelerimize geçelim hemen. 250 gram margarin, 2 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Hemen yapım aşamasına geçelim. Oda sıcaklığında beklettiğimiz margarini ezelim. Üzerine sıvı yağ ekleyip yoğuralım. Şeker, sirke ve tuzu ekleyip iyice yoğuralım. Ben 2,5 su bardağı un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterdiği için siz ölçülü bir şekilde ilave edin. Son olarak kabartma tozumuzu ekleyip iyice yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı aynen bu şekilde olmalıdır. Fırın tepsimizin içerisine yağlı kağıt koyalım. Ben kurabiyelerime şekil vermeye başladım. Siz istediğiniz şekilde kurabiyelerinize şekil verebilirsiniz. Kurabiye malzemelerimizin hepsinin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim.
Son hamurumuza da şekil verelim. Ben bu ölçülerle bir tepsi kurabiye elde ettim. Üzeri için yumurta sarısı, çörek otu ve susam koyacağım. Yumurta sarımızı kurabiyelerimizin üzerine eşit miktarda gelecek şekilde sürelim. Çörek otunu dilediğiniz şekilde üzerine ilave edebilirsiniz. Son olarak da susam ilave ediyoruz. Kurabiyelerimiz pişmeye hazır. Tuzlu kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Soğuduktan sonra servise hazır. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz iki hesabımın da isimlerini yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Elif'in Mutfak Dünyası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.